Hepinize iyi günler. 18 Temmuz 2024 günlerden Perşembe. Kısa kaydımıza başlamadan önce hepinize sevgi ve saygıları sunuyorum. Bol yeşil cüzdanlar diliyorum. İlk önce Amerika'ya bakıyoruz. Dow Jones Endeksi günü 0.59 puanla artıda kapattı. Yeni bir ATH gerçekleştirdi. S&P endeksimiz 1.39 puan eksiyle ufak bir düzeltme mi, düzeltme başlangıcı mı diyeceğiz. Bakalım ilerleyen günlerde adını koyacağız. Nasdaq'ta 2.94'lük bir düşüşle günü kapattı ki Nasdaq günü yükselen ufak bir kanal yapısı vardı. Kanal yapısını direkt alt bandından aşağıya doğru yaptı. Market maker'ımız hani beklenti içerisinde acaba dedim Nasdaq'ın bu düşüşünden istifade eder, o da aşağıya düşer mi? Çıkarken ayrıştığımızı gösterip düşen Bitcoin dün itibariyle sanki biz yine ayrıştık kardeş, biz hiç onlara ilgilenmiyoruz falan dermişçesine yatay seyri, ufaktan bir eksi. Bugün de artıda gidiyor. Futures'lar ne durumdalar? Dow Jones 0.02'de, S&P 0.29 artıda, Nasdaq 0.54 artıda. Saat 3.30'da gelecek veriler var. Bu veriler eşliğinde büyük bir ihtimal Nasdaq bu düşüşünü fazlasıyla kapatacak gibi duruyor. Artıya geçeceğim işaretlerini veriyor. Kulağınızın kenarında olsun istiyorum. DXY endeksi vallahi şelale olmuş, aşağı doğru gidiyor. Enteresandır. Dominansımız dün konuşmuştuk zaten. Dominansımız bu ara yükseldi ama Bitcoin'in yükselmesiyle yükseldi. Bitcoin'den Ethereum'a, altcoin'lere para geçişi esnasında bizleri daha da pozitif, güzel etkileyecek bir şey bu. Yeter ki altların canlı olduğu pozisyonda dominans yükselsin. Sıkıntı yapmıyoruz biliyorsunuz. Hemen şöyle hızlıca Bitcoin'e geçiyorum. 15 dakikalık grafiğimizde dün canlı yayında direkt o anda gözüme çarpmıştı. Orada çizmiştim size biliyorsunuz. Buradaki ayıkamamızdan dışarı çıktık. Hedefimize doğru gidiyoruz. 67.5'lar 67 aralarında hedefini gerçekleştirmiş olacak. Ayrıca burada da yükselen bir 15 dakikalıkta kanalımızı gördük. Çok da güzel çalışıyor. Üst band, üst band, orta band. Orta bandın altına da sarkmadık. Maşallah var diyelim. Şuradaki Fibonacci'nin üzerinde bir kalıcılık sağlayamadık. Geçtiğimiz gün içerisinde bir yukarıya sağlam iğne atmıştı ama arkasından düzeltme yaparak tekrardan haftalık kapanış seviyesine kadar geri çekildi. İlk önce alttaki 0.5'ine kadar geri çekilmişti. Ama topladı kendisini. Tekrar 0.6'lar civarında orayı kırmak için bir çaba içerisindeyiz. Orayı kırdıktan sonra artık burada düşen trendimizde işimiz bitti diyeceğiz. Burada yeni bir yapıyı oluşturmak için artık grafikte arayışlarımıza gireceğiz ki gözümün önünde de var yani. Burada yükselen bir trend için yapacağım çalışmayı da biliyorum.
Onu da akşam canlı yayında yine yerine getiririz. Kamamızı kırdık. Kamamızı o yüzden hala kaldırmıyorum. Hedefine gittikten sonra kaldıracağız. Gerekiyorsa kaldırırız. Onda da problem yok. Bitcoin pozitif. Ufak ufak yükselişlerine devam ediyor. Sadece biraz daha ekstrem hacime ihtiyacımız var. Bu hacimle birlikte muhtemelen iyice yukarı doğru hareketine başlayabilir diyelim. Kanal boyunu kırarsa kanal boyu kadar yukarı gitme hareketimiz var biliyorsunuz. Aşağı kırarsa aşağı kadar gitme hareketimiz var. Lütfen kimse bunları kulak ardı etmesinler. Ethereum da artık kanalını kırdı. Günlük yükselen trendin üstüne aldı. 0.5 Fibonacci'den haftalık kapanışına kadar bir hareket, sonra düzeltme oldu. Tekrardan şu anda 0.5 Fibonacci üzerinde duruyor. Önünde 3500'lerde haftalık kapanış, 3547'lerde 0.6 Fibonacci'miz var. Onun üzerinde de bir ara direncimiz 3606'larda. Yani buradaki zaten hedefimiz bizim üst Fibonacci'mize kadardı. Hemen hemen onda görevi yerine geldi. Bunu da iptal ettikten sonra Ethereum'da da yükselen bir trend çalışmamızı artık Fibonacci olarak koyacağız. Bakalım o bizi nerelere kadar götürmek isteyecek. Çünkü artık zaman da yaklaşıyor. 23'üne şurada bir şey kalmadı değil mi? Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda ise burada biliyorsunuz düşen 4 saatlikte büyük bir yapımız vardı. Üstüne iğnelerimiz vardı. Haftalık seviyenin etrafına dolanıyoruz. Burada bir de 4 saatlikte üçgen yapısı oluşturmuştuk. Bakalım bunu nereye kıracağız? Yukarı kırarsak ok şuradaki çubuk kadar, aşağı kırarsak da ters söyledim. Yukarı kırarsak şöyle, aşağı kırarsak böyle bir hedefimiz olacak. Yani yukarı kırılışlarda bizim biliyorsunuz asıl beklentim 64'lerdeki şuradaki haftalık dirence kadar gelmemiz altcoin'lerin rahatlaması için. Bakalım izleyeceğiz ne tarafa gideceğiz. Kanal üst bandının sürekli üstündeyiz. Orta bandının üstündeyiz uzun zamandır. Artık buranın kırılma zamanı yakındır. Yaklaşmışızdır. Kıralım artık değil mi? Yeterince burada oyalandık diyelim. Ve hemen hızlıca şey söylemedim. Bir direnç destekleri söyleyeyim. Buradan 12 saatliği çünkü açamıyoruz. Bitcoin'de eğer ki bir problemle karşılaşmazsak önümüzdeki ilk direncimiz ara direnç 65.500, haftalık kapanış 66.700, Fibonacci'miz 68.100'lerde. Geri dönüşlerde altımızdaki ilk destek yine haftalık kapanış 64.50'ler diyelim. Fibonacci seviyemiz 52.000, pardon 62.758, kanal alt bandı da hemen hemen orada. Haftalık seviyemiz 61.198, 10 altındaki Fibonacci'miz de 60.450'lerde.
Bunu da atladıktan sonra şuradan hemen ETF'lere geliyorum arkadaşlar. Dün akşam da Grayscale'in satmasına rağmen Fidelity ve BlackRock'ın alımlarıyla günü yine pozitife geçirdik. Diğer birçok altcoin diyorum şirkette alım ya da satım işlemi gerçekleşmemişti. Düşeni görmek istediler herhalde. Ne kadar düşeceğini görmek istediler. Grayscale düşene bir tekme de ben atayım. Her zaman olduğu gibi. Hiç destek meslek yok zaten. Hep satıyor. Niye aldığını da hiç anlamış değilim zaten. Hala ETF'ler pozitif. Güzel ilerliyor. Geçtiğimiz haftayı komple alışla kapattık. Bu haftayı neredeyse komple alışla kapatıyoruz. Şeker gibi devam ediyor. Likidasyonlara geldiğimizde ise şöyle son 24 saatlik likidasyonda iki tane bant arasında ilerledik. Aşağı doğru şurada açılan short esnasında yapılan, oluşan yapıyı attığımız iğneyle alıverdik ve yatay seyrine devam ediyor. Biraz daha uzun vadede bakacak olursak şöyle haftalığa alalım mesela. Son bir haftaki yükselişi görelim. Gördüğünüz gibi artık şuradan aşağıda güzel bir likidasyon oldu. 62 binlere sağlam bir ne diyelim likidasyon bağlandı. Altımız bayağı bir dolu. Üstümüzde tabii doluluk var ama onu görmek için şöyle bir 3 ay ve üstüne geçmemiz lazım. Yoksa oradaki rakamları da göremiyoruz. Market maker aşağıya baktığınızda kayboldu, gördünüz değil mi? Şurada ufaktan bir rakam var gibi duruyor 62'lerde ama asıl bütün mesele yukarıda. Buraları da elbet bir gün alacağız diyelim ve yukarıya doğru devam edelim. Balinalarımızda durum nasıl? Biraz önce 96 idik, tekrardan 95'e indik. 95'e 15 burada altta duruyorlar. Burada bayağı bir eksilmemiz oldu değil mi? 26-27'lere kadar görmüştük. Orada bir 10.000 12.000'lik bir eksilmemiz var. Ama nerede? Dördüncü satırımızdan dışarı çıkan olmadı. Burayı en fazla 97, birkaç saatliğine de 98 görmüştük. Onun dışında bir yükseliş görmemiştik. Hala burası 95-96'larda seyrine devam ediyor. Halihazırda iyiyiz arkadaşlar. Halihazırda yükselişimiz devam ediyor. Umutlarımız yeşermiş durumda. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tekrardan bol yeşil cüzdanlar diliyorum. Görüşmek üzere.